Geldik karma test 5. Hemen ilk sorumuzda çözmeye başlayalım. Şöyle yaklaşalım. X sıvısı yüzeyine K ve L çubukları temas ettirildiğinde sıvı yüzeyinin görünümü şekildeki gibi olmuş. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur? K çubuğu ile X sıvısı için adezyonun kohezyondan büyük olduğundan bahsetmiş. Bakın X sıvısıyla K cismine baktığım zaman sıvı cisme yapışmış ve yukarı doğru yükselmiş. Demek ki burada adezyon kohezyondan büyük. Bu doğru bir ifade. L çubuğu ile X sıvısı için kohezyon adezyondan büyüktür diye ifade edilmiş. Bakın burada yapışmak yerine kendine tutunmayı tercih etmiş sıvı. Demek ki kohezyon adezyondan büyük. Bu da doğru bir ifade. X sıvısı K çubuğuyla aynı maddeden yapılmış bir yüzeyi ıslatır. X ile K arasındaki adezyon kohezyondan büyük olduğuna göre bu su gibi K çubuğunun yapıldığı maddeden yapılmış bir zemine bırakıldığında oraya yayılacak ve ne yapacak? Islatacak. Bu da doğru bir ifade. Burada üçünün de doğru olduğundan bahsedebiliriz. Cevap anahtarında ufak bir hata olabilir burası için. İkinci sorumuza bakalım. K ve L sıvılarının 20 derece santigrat sıcaklıktaki öz kütle değerleri verilmiş. 20 derecedeki K ve L sıvıları bulunan aşağıdaki kaplara 20 derecede bir miktar X sıvısı ilave ediliyor. Kaplarda oluşan türdeş karışımların öz kütlesi verilmiş. Buna göre X sıvısının öz kütlesi hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi K'nın öz kütlesine baktım 0,8, L'nin öz kütlesi de 1,65. Ben buna bir miktar X sıvısı kattığım zaman karışımın öz kütlesi 0,8 ve X'in öz kütlesi arasında bir değer alacak. O da ne almış? 1,35 değeri almış. O zaman bu aralıkta X'in öz kütlesi 1,2 olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü 1,2'den daha büyük bir değer almış gibi görünüyor. Aynı mantıkla 1,33 de olamaz. Çünkü daha büyük bir değer almış. Şimdi K için yazıyorum. Buradaki D karışım dediğim şey X'in öz kütlesi ile K'nın öz kütlesi 0,8 arasında bir değer olacak ya. Buna baktığım zaman 0,8'den büyük, X'ten küçük bir değer olacak. Burada 1,33'ten küçük bir değer değil 1,35. 1,35 dediğim zaman tam olarak 1,35'e eşit gelmiş. Bu da işime gelmedi. Bunu da eledim. Çünkü 1,35 dediğim zaman buraya bundan daha küçük bir değer alması lazım aradaki karışım değerinin. Peki o zaman 1,42 ve 1,75 şu birinci öncül için olabilir. İkinciye bakalım. L ile X'i karıştırmışım. 1,65 ile karışımın öz kütlesi şöyle üssü diyelim. Dx arasında bir değer alacak. O zaman dx'ten küçük, DL'den yani 1,65'ten büyük bir değer almış olabilir. Bakıyorum. Pardon, 1,65 mi dedik? Tamam.
1.65. Karışımın öz kütlesi de 1,5'muş. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bunu aynı zamanda şöyle de yazabilirim. Dx eğer daha küçükse bunu da yine D karışım şöyle 1.65 şeklinde de yazabilirim. Aslında fark eden bir şey yok. Neden? Yani fark eden bir şey yok derken şundan bahsediyorum. Şimdi burada X sıvısının öz kütlesini bilmediğim için L'nin öz kütlesinden büyük de olabilir, küçük de olabilir. Haliyle şu iki ifadeden birini kullanacağım bakın. Üsttekine baktım. Üsttekine göre şuraya 1,42 değil 1,75 yazabilirim. 1,75 ile 1,65 arasında 1,5 değerini alabilir mi? Alamaz. O zaman bunu eledim. Geriye ne kaldı? Şuraya 1,42 yazarım. D karışım. O da ne? 1,5. Şuraya da 1,65 yazarım. Bakın 1,65'ten küçük 1,42. Pardon 1,5. 1,42'den büyük yine 1,5 şeklinde ifade edebilirim. Cevabım buradan D seçeneği gelir. Burada da cevap anahtarında yine ufak bir hata olmuş olabilir. Peki. Üçüncü sorumuza bakalım. Yüzey geriliminin ölçülmesi için son derece hassas dinamometreye bağlı platin halka sıvıya daldırılıyor. Daldırma işleminden sonra halka yavaş yavaş yukarı çekiliyor ve bir süre sonra yüzey gerilimi yenilerek halka su yüzeyinden ayrılıyor. Bu işlem sırasında hassas dinamometre ölçülen en büyük değer kullanılarak sıvının yüzey gerilimi hesaplanıyor demiş. Tamam. Bir sıvıya ait yüzey geriliminin ölçümleri için 1, 2, 3 verilmiş. Buna göre dinamometrelerde ölçülen en büyük değerlerin kıyaslanmasını soruyor. Yani bana şunu sormuş. Buradaki saf su ve deterjanlı suyun sıcaklıklarına göre hangisinin yüzey gerilimi en büyük olur diye sormak istiyor. En düşük sıcaklıktaki saf suyun yüzey gerilimi en büyük olacak. O zaman F1 büyüktür diyeceğim. Çünkü neden? Düşük sıcaklık ve saf su. Sıcaklığı arttırdığımda yüzey gerilimim azalacak. F2 bundan küçük. Aynı sıcaklıkta deterjan eklediğimde yüzey gerilimim daha da azalacak. Bu da F3 olacak. 1, 2 ve 3 şeklinde işaretlemiş olacağız A seçeneği. 4'e geldim. Silindir şeklindeki M kabına eşit sıcaklıktaki K ve L sıvılarından eşit hacimde boşaltıldığında kapta bulunan K sıvısının kütlesi L'ninkinden daha fazla oluyormuş. Buna göre hangisi gibi görünebilir? Şimdi burada bakın eşit hacimde boşaltımı yapmışım. Şimdi eşit hacimde dediğim zaman D dediğim şey M bölü V kadar. Bunları ben eşit hacimde doldurduğuma göre kütlesi büyük olanın öz kütlesi büyük olacaktır. Doğru mu?
Kimin? K'nın kütlesi L'ninkinden daha fazla olduğuna göre DK büyüktür DL şeklinde yazabilirim burayı. Bu bir kenarda dursun. Şimdi geldim. Bir kere DK'nın DL'den büyük olduğunu bildiğime göre şöyle bir gösterim yapamam. Çünkü öz kütle değişmeyecek. Yani K'nın öz kütlesi her zaman L'den büyük olacak. K daha aşağıda olacak. Bakın burada da eşit hacimde koyduğum zaman şurada K, şurada da L sıvısı bulunacak. Bu sefer de eşit kütlelerde almışım. Yaz tekrar D eşittir M bölü V. Bu sefer de kütlelerimi eşit tutmuşum. Hacimlerine bakacağız. Şimdi bunlar da eşit kütlede, eşit hacimde koyduğumda şöyle bir görünüm elde edebilir miyim? Edemem. Niye? Çünkü H kadar L sıvısı var, H kadar K sıvısı var. K'nın öz kütlesi daha büyük. Ben bunlarda eşit hacimde aldığımda K aşağıya bu şekilde çökmüş olabilir mi? Olamaz hocam. Sen bunu bize şöyle anlat hocam. Gel şuraya. De ki şu 2D olsun, şu da D olsun büyüklük olarak bak değer veriyoruz. O zaman şöyle ifade edebilir miyim? Bunlardan eşit kütlede aldığıma göre 2D öz kütleli K'dan şöyle M kütleli, MK kütleli alayım. Hacmi de V kadar olsun. D öz, pardon ne dedim? Eşit kütleli. M kütleli alayım. Hacmi de VK kadar olsun. D öz kütleliden de yine M kütleli sıvı alayım. Hacmi de VL kadar olsun. Şimdi ben bunu şöyle yazabilir miyim? 2D eşittir 4M bölü 2V veya hadi 2M bölü V diyeyim. Şuna da D eşittir M bölü V şeklinde ifade edebilirim. O zaman şunun hacminin V kadar olacağından, şunun hacminin de V bölü 2 kadar olacağından bahsedebilir miyim? Niye V bölü 2 yukarıya ters çevirip çarptığımda 2M bölü V yani 2D'yi verebilsin diye. O zaman ben bunlardan eşit kütlede aldığım zaman, kütlelerini eşit seçtiğim zaman bunların ne oluyor? Kütlelerini eşit seçtiğim zaman K'nın öz kütlesi V bölü 2 kadar, L'nin öz kütlesi de V kadar olmak zorunda. Yani bu kapsamda şöyle bir şeyi elde edemem. Ne olacak? K'nın hacmi L'ninkinin yarısı kadar olacak neredeyse. Dolayısıyla K'nın hacmi daha az, L'nin hacmi daha fazla olacak. Şu olur. Ama ikisinden aynı hacimde koyamam. Eşit kütlede seçtiğim zaman bakın K'nın V bölü 2 kadar, L'nin de V kadar hacminin olduğunu buldum. Dolayısıyla cevabım ne geldi? Yalnız 3 B seçeneği gelecek. Devam edelim. Beşinci soruya bakalım.
En fazla V2 hacminde sıvı alabilen taşırma kabında şekil 1'deki gibi V1 hacminde su var. Tamam. Terazinin gösterdiği değer M1 taşar. Şuradan bahsetmiş. Buna bir tane patates atmışlar. Ne kadar su taşmış? V3 hacminde de sıvı taşmış. Tamam mı? Şurada. Benden şunu istiyor. Patatesin ortalama öz kütlesi. Patatesin öz kütlesi için D eşittir M bölü V yapacağım ya. Patatesin kütlesini nasıl bulurum bir kere? Burada M1 kadar, burada M2 kadar kütle varsa patatese attığım durumdaki kütleden şu kütleyi çıkartırım. Yani M2 eksi M1 kadar kütlesi olur patatesin. Bu bir. İkincisi patates burada şu kadar sıvıyı yükseltmiş. Yani V2 eksi V1 kadar sıvı yükseltmiş. Bir de buraya V3 kadar sıvı taşırmış. Bakın o da burada. Artı V3 diyeceğim. Bu ifadede bana hacmini verecek. Yani V2 eksi V1 artı V3 bana hacmini verecek. Bu da D patatesin öz kütlesi. M2 eksi M1 şu bölü V3 artı V2 eksi V1 şu şekilde ifade edilebilir. Bakın direkt M1 olarak vermiş gitti. M2 eksi M1 V1 ile V2'yi toplamış ama V2'den V1'i çıkarması lazımdı. V2'den V3'ü çıkarmış. V2'den V1'i çıkarıp V3 ile toplamış ama sadece M2 demiş. Bu da gitti. Cevabımız buradan C seçeneği gelecek. 6'ya bakalım. K kabında taşırma düzeyine kadar sıvı bulunmakta. Küre şeklindeki A cismi sıvı yüzeyine yavaşça K kabına bırakıldığında 500 cm3 sıvı L kabına taşıyor. Yarıçapı hangilerine eşit olabilir diye sorulmuş. Burada şunu hesaba katmam lazım. Olabilir diye soruyor ya. Attığım bu A cismi tamamen batmış olabilir veya yüzüyor olabilir. Hesaplayalım önce bir yarıçap değerini. 500 cm3 sıvı taşınmış. 4 bölü 3 pi r küp eşittir 500 cm küp olarak çıkmış. Bakayım şöyle. Pi'yi 3 almamı istemiş. Tamam. Pi yerine 3 yazdığımda hemen şu ikisini götürebilirim. 4 de şunu böldüğüm zaman r küp ne gelir? 125 mi gelir? R buradan kaç gelir? 5 şurası santimetre küp. Şu da santimetre olarak gelir. Demek ki bir kere benim yarıçapım 5 santimetre olabilir. Bunu aldım. Hemen bunu görüp yalnız 2'ye cevabı attığınızda sorunun patlama ihtimali yüksek. Çünkü bana olabilir diye sormuş. Şuradaki şu iki hesabı işe katmam lazım. Şimdi baktım 5 santimetre kadar bunun yarıçapı varken 500 santimetre küp kadar sıvı taşırabiliyormuş. Yani eğer yarıçapı 5 santimetre ise ve şuradaki gibi tamamen battıysa evet burada 500 santimetre küp sıvı taşırabilir. Bu olur. Ama yarıçapı 6 santimetre 7 santimetre de olabilir. Bu ne demek? Eğer şu şekilde bir kısmı battıysa içine, yarıçapı 6 santimetre olsa Hacmi 500'den fazla olacak. Doğru mu? Bu durumda da tamamı batmadığına göre battığı yer kadar, battığı hacim kadar sıvı taşıracak. Bu kadar da 500 santimetre küp yine taşırabilir. Çünkü yarıçapı 6 santimetre, daha büyük bir hacme sahip ve battığı hacim kadar sıvı taşırmış. Yüzmüş cisim sıvıda. O zaman bu da olabilir. Hocam 4 olabilir mi? 4 olamaz. Neden? Çünkü ya tamamen batacak ya yüzecek. Başka bir ihtimal yok. Hadi dibe de batmış olsa yine kendi hacmi kadar sıvı taşıracak. Tamamen battığında 4 santimetre kadar yarıçapı olsa zaten 500 taşıramaz. Yarısı battığında 4 santimetre küp 4 santimetre kadar yarıçapı olsa yine 500 taşıramaz. Çünkü her halükarda 4 santimetre yarıçapta 500 santimetre küpten daha küçük bir hacme sahip. Dolayısıyla bu olamaz. 5 santimetre zaten olabilir. Dediğimiz gibi eğer yüzüyorsa bu cisim 6 santimetre kadar yarıçap olabilir ve battığı hacim kadar, yani 500 santimetre küp kadar da sıvı taşırabilir şeklinde ifade edebiliriz. Buradan cevabımız 2 ve 3 gelecek. Peki. Geldim 7. soruya. R ve 2R yarıçaplı silindir şeklindeki bölmelerden oluşmuş şekildeki ağzı kapalı. Tamam. K kabındaki sıvı düzeyi işaretlenmiş. Kap ters çevrildiğinde sıvı düzeyi yine işaretlenen çizgi seviyesinde bulunuyormuş. A'nın kaç H olduğunu soruyor. Bakın şimdi burada biraz fazlaca işlem yapmam gerekebilir. Şöyle yapalım. Burada iki tane silindir hacmi var ya. Şu 2R, şu R kadar yarıçapı. Toplam yarıçapı şuradaki şekil için hesaplamaya çalışayım. Bakın. Önce şuradaki silindirin içindeki sıvının hacmini hesaplıyorum. Pi R kare 2H artı şuradaki sıvının hacmini hesaplamaya çalışıyorum. Şurası A kadarmış. Tamam. Diyeyim ki buna da pi 2R kareden 4R kare çarpı A. Şurası da, hatta devam edelim. Şurası da ne olacak? H eksi A kadar olacak. Ters çevirdim ben bu kabı. Ters çevirdiğimde şurası sıvıyla dolmuş bakın. Ve sıvı seviyesi yine şurada kalmış. Şu kırmızıyla çizilen yerde kalmış. Şöyle gösterelim. Şurada. O zaman bu ifadeyi neye eşitleyeceğim? Karşı tarafta pi yine 4R kare 2R kare 2R'nin karesinden 4R kare çarpı H eksi A'nın bu kadar.
Evet. Şimdi bu ikisini birbirine eşitleyelim. Şöyle birazcık kendime alan açayım. Pi r kare 2h artı pi 4 r kare a. Karşı tarafta da pi 4 r kare h eksi a. Şu pi'lerden bir kurtulayım. Şu r karelerden de bir kurtulayım. Şurada bakın 2h kaldı ve a kaldı. 2h artı a. Karşı tarafta da şu 4'ü içeriye dağıttım. 4h eksi 4a kaldı. At bunu bu tarafa. Hatta şöyle yapalım. Bunu bu tarafa at. 5a olsun. Bunu bu tarafa at. 2h olsun. Değil mi? A buradan ne geldi? 2 bölü 5h mi geldi? Niye gelmedi lan? Burada çok çok minimal bir işlem hatası yapmışız. Bakın şimdi şurada elimde 4a var ya. 4 nerede hocam? Hoca 4'ü unutmuş burada. Dolayısıyla cevap çıkmadı. Şöyle yapalım. Aynı mantık. Şuradaki 4'ü unuttuğum için öyle oldu. 4'ü aldım. Şuraya 4a şeklinde yazdım. Karşı tarafta da 4'ü attım. 4h eksi 4a oldu. Tamam mıyız? Yani şu 4'te a'yı çarptım. Onu başlangıçta unutmuşuz. Buradan tekrar aynısını yapalım. 2h'ı buraya at. 2h 4a'yı bu tarafa at. 8a. H dediğim ne geldi? 4a. A dediğim ne geldi? 1 bölü 4h şeklinde geldi. Cevabımız A seçeneği olacak. Aynı mantık, aynı şeyi yaptım. Yaptığım tek şey şu. Şuradaki 4'ü unutmuşum sadece en başta. 4 çarpı A'dan 4A'yı aldım. Eşitledim ve 4A H çıktı. A da 1 bölü 4H şeklinde çıktı cevabımız. Tamam. Soru bu kadar. Peki. Klon teste devam edelim.